Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar, bugün En'am suresinin özetini size anlatacağım inşallah. En'am suresi Mekke'de indi. Halbuki önceki sureler Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide Medine'de inmişti. Bu sure Mekke'de indi. 165 ayet. Mushaf tertibinde 6. sırada. Peki neden bahsediyor? Mekke müşrikleri bir vahiy toplumu idi. Yani Hazreti İbrahim'e inanıyorlardı, İsmail Peygamber'e inanıyorlardı. Ama bir süre sonra ne oldular? Putperest oldular. Ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar bu inanç devam etti. Peygamber Efendimiz Mekke'ye peygamber olarak gönderildiğinde bu inanç vardı. Mekke'de inen ayetler ve sureler genelde tevhid ve şirk inancı üzerine, Allah'a ve ahiret gününe iman konusu üzerine. Burada her ne kadar enam kelimesi kurbanlık hayvan da hayvan manasına olsa bile daha çok putlara adanan kurbanlıklar bağlamında tevhid ve şirk mücadelesi anlatılıyor. İşte Müslümanlar nasıl kurban kesmeli? Müslümanların inancı nedir? Tevhid inancı. Bunlar üzerinde duruluyor. Peki ilk 6 surenin temel bağlamı nedir? Şimdi biz zannediyoruz ki Kur'an-ı Kerim'deki sureler böyle dağınık. İşte Bakara bir şeyden bahsediyor, Ali İmran bir başka şeyden. Böyle değil. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim surelerini dikkatli izlerseniz bir iç bağlamı var.
Mesela Bakara suresi, Ali İmran, Nisa, Maide, En'am surelerine baktığımız zaman size Allah-u Teala tarihsel bir süreç verir, bir analiz yapar. Der ki işte Yahudiler, işte Hristiyanlar, işte Arap müşrikleri, bunlar önceden bir vahiy toplumu idi ama bunlar bozuldu. Ey Muhammed ümmeti, siz bozulmayın diye böyle bir tarih bilinci verir. İkincisi arkadaşlar, toplumun temel dinamikleri var. Bunlar hakkında bilgi verir. Mesela Bakara suresinde hukuk çok önemli. Ali İmran suresi savunma. Çünkü Ali İmran suresinin yarısından itibaren cihattan bahseder. Nisa suresi insan hakları. Maide suresi helal gıda, beslenme üzerinde ve En'am suresi de kültür. Cahiliye kültürü ve İslam kültürü üzerinde durur. Bu şekilde bir genel analiz yaptık arkadaşlar. Geldik En'am suresine. En'am suresi nerede indi? Mekke'de. Mekke bir Arap toplumu. Arap toplumunun tarihini iyi bilirsek sureyi daha iyi anlarız. Arap tarihini ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. İslam öncesi, İslam sonrası dönem. Arkadaşlar Arap Yarımadası'na bir bakarsak, Arap Yarımadası'ndaki devletler, krallıklar daha çok güneyde, Yemen tarafında ve kuzeyde, Şam tarafında kurulmuş. Orta kısım yani Hicaz bölgesinde herhangi bir devlet, medeniyet yok. Onun için İslam öncesi Arap toplumu dediğimiz zaman öncelikle Güney Arabistan akla gelir. Oradaki Ma'in, Sebe, Himyer devletleri haritada da gördüğünüz gibi tamamen Arabistan'ın güneyinde. Bunlar güçlü devletler kurulmuş. İşte Sebe Melikesi Belkıs Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Ma'in devleti arkadaşlar milattan önce 1400'lü yıllarda kurulmuş. 650'ye kadar gelmiş. Sebe devleti milattan önce 750 yıllarında kurulmuş. Yani Ma'in devletinden sonra yaklaşık olarak kurulmuş. Himyeri devleti de milattan önce 115, yani Sebe devleti sonrası kurulmuş böyle devletler. Bir devam edelim. İkincisi arkadaşlar Kuzey Arabistan devletlerine geliyoruz. Şam bölgesi, Beyrut, Filistin taraflarında. Bunlar da şöyle haritaya baktığımız zaman işte Gassaniler, Hireliler vesaire.
Nebatiler milattan önce 4. Yüzyılda, milattan sonra 106. yıllarda yaşamış bir devlet. Devletin başkenti Petra. Şu anda Ürdün sınırları içerisinde ve dünyanın 7 harikasından birisi kabul edilmiş Petra. Şöyle bakarsanız çok geniş bir alanda ben gezdim bu şeyi, antik kenti. Gerçekten büyük bir medeniyet var arkadaşlar. Kayaları böyle mükemmel bir şekilde oymuşlar ve çok geniş bir alanda yürümekle bitmiyor. İlla atla, deveyle gezmeniz gerekiyor. İkinci devlet Gassaniler. Bunlar da Yemen kökenli olup Suriye'ye gelmişler, yerleşmişler, Hristiyanlaşmışlar. Başkentleri Şam. Milattan önce 3. yüzyılda kurulmuş. Milattan sonra 834'e kadar yaşamış. Sonra Hire Krallığı milattan önce 3. yüzyılda kurulmuş. Milattan sonra 634. yıllarda yıkılmış bir Arap devletleri. Genelde Kuzey Arabistan tarafındaki devletler milattan önce 3. ve 4. yüzyıllarda kurulmuş arkadaşlar. Milattan sonra da 634, 834 gibi şeylerde, tarihlerde yıkılmış. Geliyoruz Hicaz bölgesine, Arabistan'ın ortasına. Ama orada herhangi bir devlet bugüne kadar kurulmamış, o güne kadar. Arap kabileleri var. Kahtaniler, Evs, Hazreç, Kureyş kabileleri var. Arabistan'ın iç bölgesi arkadaşlar çöllük olduğu için, çöl bölgesi olduğu için insanlar genelde orada yerleşmemiş. Ama ne zaman ki Hazreti İbrahim oğlu İsmail'i getirip oraya bıraktıktan sonra oraya gelen Cürhümiler işte Zemzem'i de suyu da görünce oraya yerleşmişler. Ve bu şekilde orada bir yerleşim bölgesi, medeniyet meydana gelmiş. Hicaz bölgesine gelen Araplar, Yemen'den gelen Araplar, yani Cürhümiler, bir de Kudüs'ten gelen yabancılar. Özellikle Medine'ye yerleşen Yahudiler. Niye yerleştiler Medine'ye? Çünkü Hicaz bölgesinde bir peygamber geleceğini biliyorlardı. Bugünkü Tevrat'ta da var. Allah Faran dağlarında tecelli edecek. Tevrat'ta geçiyor bu. Faran neresi? Hicaz bölgesi.
Hazreti Musa'dan sonra o bölgeye hiçbir peygamber gelmemiş. Ve Yahudiler bekliyor. Ayetlerde de geçiyor ya, işte onlar bir peygamber gelip size galip geleceklerini söylüyorlardı ama peygamber gelince ilk önce kendileri inkar etti. Böyle arkadaşlar Arapların ve bir miktar da Yahudilerin olduğu bir Hicaz toplumu var. Hristiyanların sayısı çok az o bölgede. Şimdi arkadaşlar Araplara soyları devam eden Arapları iki kısma ayırabiliriz. Arab-ı Aribe, Arab-ı Mustaribe dediğimiz Arab-ı Aribe Kahtaniler. Bunların da arkadaşlar iki kolu var. Mekke'de Huza'a kabilesi geliyor, Cürhumileri oradan çıkartıyor, oraya yerleşiyor Huza'a kabilesi. Medine'ye giden Araplar ise Evs ve Hazreç kolunu oluşturuyor. Bir de Arab-ı Müstaribe var. Araplaşmış Araplar. Yani önceden Orta Doğu toplumlarından idi ama Araplaşmış. Bunlar da Hazreti İbrahim İsmail soyundan gelen kabileler ve Hazreti İsmail soyundan gelen kabile de Kureyş kabilesi. Bu yüzden Kureyş kabilesinin Araplar içinde bir saygınlığı var. Önemli bir kabile. Yani Mekke'nin, Kabe'nin bütün hizmetleri şeye ait, Kureyş'e ait. Mekke'nin hakimiyeti Kureyş'e ait. Ama o dönemde Mekke'de arkadaşlar herhangi bir devlet, bir sistem yok. Kabilecilik var. İşte kuvvetliler zayıfları eziyor. Putperestlik inancı var. Çeşitli putları var. Ekonomik olarak da Mekke çöl olduğu için arkadaşlar herhangi bir şey yetişmiyor. Ziraat yok. Hayvancılık çok az miktarda. Ne yapıyorlar? Ticaret. Ticaretle uğraşıyorlar. Yazın kuzeye doğru Şam'a gidiyorlar. Çünkü orası serin. Kışın da güneye, Yemen'e gidiyorlar. Ve ne hikmetse o dönemde bunlar herhangi bir devlet olmadıkları halde Şam bölgesine ya da Yemen bölgesine ellerini kollarını sallayarak gidiyorlar ve ticaret yapıyorlar. Hiç kimse de bunların yolunu kesmiyor. Allah Teala Kureyş suresi, Li-İlâfi Kureyş suresi bunu hatırlatıyor. Bu güvenliği size kim verdi? Allah verdi.
Demek ki arkadaşlar ekonomik şeyleri bir ticaret. İki, Mekke içinde ve dışında panayırlar kuruluyor. Orada işte herkes getirdiği malı orada satıyor. Bu da bir ticari gelir. Üçüncü ticari gelirleri de hac için gelenler. Onlar da önemli miktarda Mekke'ye ve Kureyş'e para bırakıyor. İşte Kureyş'in geçim kaynağı bu. Tabii Kureyş toplumu bir anlamda kapitalist bir toplum. Yani zenginlerin hakim olduğu, fakirleri ezdiği bir toplum. O dönemde işte putlar var. Büyük putlar var, küçük putlar var. Büyük putlar Hübel, Lat, Menat, Uzza dediğimiz böyle erkek ve dişi tanrı ve tanrıçalar var. Bunun dışında küçük putlar var. Kabe'de işte 360 tane, evlerinde taştan, ne bileyim tahtadan, ağaçtan, hatta helvadan bile put yapıyorlarmış. Böylesine bir cahiliye toplumu. Ve yanlarında Kabe, yine Allah'ı kabul ediyorlar ama putları ne görüyorlar? Aracı. Allah'ın kızları, haşa, Allah'ın oğulları gibi görüyorlar. Kendi elleriyle yapıyorlar Allah'ın oğullarını, kızlarını. <laughs> Bu da ayrı bir yanlışlık. Geliyoruz arkadaşlar İslami dönem. O güne kadar tarihi hiçbir anlamı ve varlığı olmayan Hicaz toplumu İslami dönemde birden parlıyor. Bir anda. Şimdi Peygamber Efendimizin geldiği toplum kapitalist bir toplum. Zenginler fakirleri eziyor. Putperestlik var, ırkçılık var, taassup var, Arapçılık var. Eğer Marx'ın teorisi doğru olsaydı Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fakirlerin tarafında olan böyle bir sosyal teori ile ortaya çıkan bir kişi, bir ideolog olması gerekirdi ki Peygamber Efendimiz çıktığında sadece la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Bunu anlatmaya başladı. Demek ki bu teori yanlış.
İkincisi, Peygamber Efendimiz eğer peygamber olmasaydı başka bir yolu seçerdi. O da Arapçılık, ırkçılık. İnsanları daha rahat toplardı etrafına. Yani o zaman Ebu Cehil de kendisine itaat ederdi. Velid bin Mughire de, Ebu Süfyan da, hepsi çünkü ırkçı. Peygamberimiz onu da tercih etmedi. Belki dünyanın en zor olan şeyini tercih etti. Akla hiç gelmeyecek bir şey, tevhid mücadelesi. İşte bu da Resulullah'ın Allah'ın peygamberi olduğunun ispatı. Peygamber Efendimiz'e Risalet 610 yılında geldi bildiğiniz gibi. Peygamberimiz 13 yıl Mekke'de kaldı, 10 yıl Medine'ye hicret etti. Mekke'de tabii çok sancılı, zor bir dönem yaşadı Peygamberimiz ve Müslümanlar. Mekke dönemini 3 bölüme ayırabiliriz. Bir, gizli tebliğ dönemi, 3 yıl. İkinci dönem açıktan tebliğ dönemi. Risalet ilan edilince Kureyşliler şok oldular. Yani hiç beklemedikleri bir insan ortaya çıkıyor ve putları kötülüyor. Allah'ın tek olduğunu, ona itaat edilmesi gerektiğini söylüyor. Tabii bu arada tartışmalar başladı. Sözlü saldırı dönemi diyebiliriz. 3 yıl sürdü yaklaşık olarak. Sonra baktılar ki sözlü saldırılar, Resulullah Efendimiz'e yaptıkları işte her türlü yakıştırmalar vesaire fayda vermeyince artık fiili saldırı, işkence dönemi başladı. Bu da yaklaşık 6 yıl sürdü. Peygamber Efendimiz bu dönemde bir çözüm arıyordu. Taviz vermiyordu. Yani Mekkeliler geldi, ey Muhammed istersen sana reislik verelim, başımıza reis ol. Ama bu işi bırak, tevhid mücadelesini bırak. İstersen en güzel kadınla seni evlendirelim ya da sana para verelim. Eğer bunu mal mülk için yapıyorsun. Resulullah hiçbirini kabul etmedi. Ve bir çözüm arıyordu Resulullah Efendimiz. Mekke'de bu işin tam başarılı olmayacağını anlayınca bu mücadeleyi başka bir yere kaydırmak istedi.
Ve düşündü, o dönemde en uygun olan yer Habeşistan. Habeşistan'a bir grup Müslüman gönderdi. Onlar orada İslam'ı anlatsınlar ve bir ortam oluşsun. Ama daha sonra müşrikler gitti. İşte Müslümanları geri istediler, bildiğiniz olaylar. Cafer bin Ebi Talip orada etkili bir konuşma yaptı. Bunun üzerine Habeş kralı Necaşi Müslümanları vermekten vazgeçti. Sonra bir dedikodu gitti Habeşistan'a. Müşrikler Müslüman oldu diye. Bu Granik hadisesi. Yani öyle bir hadise de yok. Onunla ilgili şeyler, rivayetler çok zayıf arkadaşlar. Necm suresini Peygamberimiz okuyor. Necm suresinin sonunda secde ayeti var ve Müslümanlar secdeye gidiyor. Hatta müşrikler de secdeye gidiyor. Müşriklerin secdeye gitme sebebi olarak iki şey söyleniyor. Bir, şeytan onların kulağına başka bir şey fısıldadı. İşte Lat ve Uzza Allah'ın sevdiği kişilerdendir, kızlarıdır gibi. Böyle bir iddia var. Bu iddia tabi asılsız. Allah Teala böyle bir şeye izin vermez. İkinci bir teori, Kur'an-ı Kerim'in öyle mükemmel bir belagatı vardı ki o belagata eğildiler. Seyyid Kutub'un şeyi de bu, teorisi de bu. Fizilal'de Necm suresini okursanız böyle çok mükemmel bir şekilde bunu anlatıyor. İşte bu dedikodu üzerine Habeşistan'daki Müslümanlar geri döndüler. Fakat işin aslını öğrenince tekrar bir grup daha Habeşistan'a gitti. Habeşistan'da tabi yerleşik bir devlet vardı ve bu devlet şeyi koruyordu, Müslümanları koruyordu. Öyle olunca Habeşistan Resulullah Efendimizin mücadelesi için uygun bir yer değildi. Yani oraya gitseydi Habeş kralının gölgesinde kalacaktı. Peygamberimiz başka bir yer daha aramaya başladı. Bu arada Medine'den gelen kişilerle, bazı kişilerle tanıştı. Hac için gelmişlerdi. Onlara İslam'ı anlattı. Hatta bunu da gizli olarak Akabe'de anlattı. Ve onlar Müslüman oldular. Resulullah'a biat ettiler. İşte Allah'tan başkasına tapmayacaklar, zina etmeyecekler, hırsızlık yapmayacaklar. Bunlar gitti. 6 kişi miydi ilk biatta? Daha sonra ikinci yıl herhalde 12 kişi olarak Müslüman olarak geldiler. Demek ki %100 İslam'ın şeyi arttı Medine'de. Onlar geldiler ve Resulullah'a tekrar biat ettiler. Ve dediler ki ya Resulullah, Medine'ye buyurun gelin, biz sizi koruyalım.
Yine Akabe'de buluştular gizlice. Resulullah'ın yanında Abbas vardı. Amcası Abbas radıyallahu anh. Dedi ki Abbas, bakın dedi, ne dediğinizi biliyor musunuz? Siz bütün dünyayı karşınıza alacaksınız. Yani Muhammed'i aleyhisselamı Medine'ye çağırmakla siz bir artık savaşa gireceksiniz. Savaşın içine düşeceksiniz. İyi düşünün dedi. Ama buna rağmen Medineliler, ya Resulullah biz seni canımızdan daha çok koruyacağız diye söz verdiler. Bunun üzerine Peygamberimiz Medine'ye hicret emri verdi ve hicret başladı arkadaşlar. Müslümanlar birer ikişer gruplar halinde gizlice Medine'ye gidiyorlardı. Yanlarında taşıyabildikleri bazı malları, paraları alıyorlar ama onun dışında evlerini, eşyalarını bırakıp gidiyorlardı. En son Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 622 yılında Hazreti Ebu Bekir'le beraber hicret etti. Tabi Medine'de, Mekke'de kalanlar vardı. Onlar da Resulullah'tan sonra tekrar hicret etmeye devam ettiler. Hicret ne zaman tamamlandı? Mekke'nin fethinden sonra. Onun için Resulullah ne dedi? La hicrete ba'del fetih. Fetihten sonra artık hicret yoktur. Yani artık Mekke bizim oldu. Mekke'den Medine'ye gelenler hicret sevabı alamaz dedi. Hicretten sonra arkadaşlar her şey değişti. Tabi Mekke'nin saldırıları, diğer Arapların saldırıları vardı. Ve bu dönemde uzun bir savaş dönemi başladı. İşte Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, her sene böyle savaşlar var. Hendek Savaşı, sonra Hudeybiye Anlaşması oldu. Orada Müslümanlar 2 yıl nefes aldılar. Ama Mekkeliler yine sözlerinde durmadılar. Bunun üzerine Peygamberimiz 10.000 kişilik bir ordu ile 10.000 kişi arkadaşlar Mekke'nin ya da müşriklerin görmediği bir ordu kalabalığı. İki defa 10.000 kişilik orduyu Mekke yaşadı. Mekkeliler bir Hendek Savaşı'nda Arapları topladılar, 10.000 kişi oldu ve o şekilde Medine'ye saldırdılar. Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra Müslümanların sayısı o kadar arttı ki arkadaşlar %200, 300, 400, 500 ve Mekke'nin fethinde Resulullah 10.000 kişilik bir ordu hazırlayabildi. Bu kadar Müslümanların sayısı arttı.
Sonra Mekke'yi fethetti Resulullah Efendimiz. Civardaki Huneyn ve Taif'i de aldı. Bu arada tabi Arap dünya krallarına mektuplar göndermişti. İşte Heraklius'e, Bizans, İran Kisrası'na, Yemen'e, Habeşistan'a, Mısır Mukavkıs'ına böyle mektuplar göndermişti. Peygamber Efendimiz Mute yani o bölgedeki Müslümanların biraz daha rahat olabilmesi, saldıranların def edilebilmesi için Mute seferini düzenledi. Burada Müslümanların sayısı çok az olmasına rağmen 3000 kişi, 100.000 kişilik çok güçlü olan Bizans, Romalılara karşı galip geldiler. Daha sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebük seferine bizzat kendisi çıktı. Başkomutan olarak kendisi çıktı. 10.000 kişiyle. Tebük'e kadar gitti ama hiçbir Bizanslı kendisini karşılamadı. Ordular gelemedi, korktular. Çünkü gördüler ki 3000 kişi Mute'de 100.000 kişiyi allak bullak etti, darmadağın etti. 10.000 kişi ne yapar Allah bilir diye gelmediler. Resulullah Efendimiz biraz daha ileri gitmek istedi Tebük ilerisini. Fakat oradaki kişiler dediler ki ya Resulallah ileriye gitmeyelim, ileride tuzaklar olabilir dediler. Peygamberimiz bunun üzerine oradaki civardaki kabilelere İslam'ı tekrar yaydı ve geri döndü. 631 yılında. 632 yılında hacca gitti. Hac dönüşünden sonra birkaç ay sonra da Peygamberimiz ne yaptı? Vefat etti ama bu dönemde geride güçlü bir devlet bırakmıştı. İşte arkadaşlar En'am suresi Mekke döneminde Kureyş müşriklerine inmiş bir sure. En'am suresi arkadaşlar tek parça halinde inen surelerden birisi. Hatta rivayete göre Peygamber Efendimiz'e inerken etrafında 70.000 tane melek vardı ve hepsi tesbih ediyordu Rabbimizi. O şekilde sure Peygamberimize inmişti. Hatta bazı rivayetlerde Peygamber Efendimiz bir devesinin üzerindeydi. Devenin ayakları böyle kırıla yazdı, çekemedi. Sonunda Peygamberimiz devesinden indi. Yani tabi vahiy Peygamber Efendimiz'i çok yoruyordu. Peki surede ne var?
Tevhid ve Risalet ile ilgili tartışmalar var arkadaşlar. Evcil hayvanlar ile ilgili hükümler var. Cahiliye kültürü sorgulanıyor burada. Hazreti İbrahim'in farklı bir yönü, bilgiyi sorgulama, doğruya inanan bir insan yönü burada ön plana getiriliyor. Bu şekilde arkadaşlar En'am suresinin özetine geldik. En'am suresinin özetini de diğer dersimizde inşallah yapalım. Allah hepinizden razı olsun.